Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben kızımın gözlerini öpeyim, seveyim.
<laughs>
O benim canımın birisi.
Evet, annemi kaybettik. Babamı gezdiriyorum şimdi. Babam ağlamasın diye.
Yattığı yer nur olsun.
Yo, sağ ol baba. Sana da Allah uzun ömür versin. Annemi kaybettik arkadaşlar.
Amin, amin, amin.
Ağladık, şey ettik ama babamı teselli etmek istiyorum. Babam çok üzülüyor. Yalnız kalacak. İnşallah Allah sabırlar verir. Gel baba, arabaya dikkat et, dur.
Gel, gel. Kapattın mı?
Yok şimdi açık. Şimdi parkta yürüyor. Bura Kayseri.
Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda.
He, babam biliyor, ben bilmiyorum tabi.
He. O şimdi he, beraber gezdiriyor.
Babam beni gezdiriyor. He. Ya orada bak yazısı da çıkıyor zaten.
Ha.
Evet, burası Kayseri.
Yakışıklı değil baba, babası ya siz de iyi geldin bakanlar.
<laughs> Beni güldürdü.
He. Ne olacak, yaşlandık gayrı.
Evet, Allah sağlıklı uzun ömür versin baba.
Amin, amin. Kurban olsun baban sana.
Aleya düşürmesin.
Amin. Bu laflar bile hoşuma gider biliyor musun?
<laughs> Evet, bu park da çok güzelmiş. İşte bu da huş ağacı, burada da var. Ben Türkiye'de yok zannediyordum. Huş ağacı bu. İşte bunlar çay yapılır bahara doğru ama. Şimdi bunlar kuruyup dökülecek. Bunlar geçen senenin baharın bunların tazeleri çıkacak. Çay olur. Öksürük için bağırsakları temizler. Vücuttaki iltihabı atar. Ama bunun çayları baba görüyor musun?
Hmm.
Ama bunlar geçen senenin olduğu için kuruması lazım. Kurudu. Tazesi çıkacak.
Bilmem ya.
He, güzel parkmış. Temiz hava, güzel burası. Hadi konuş, yürü.
Bir yandan konuşacak mıyım?
İstiyorsan konuş.
İşte badem madem götürürken şunu anlatacak mıyım? <laughs>
<laughs> Benim babam da benim gibi sporcu. Her gün yürüyüşe çıkıyor değil mi baba?
Hı?
Sen de her gün yürüyüşe çıkıyorsun. Sen de her gün yürüyüşe çıkıyorsun.
He.
Kaç kilometre yürüyorsun?
Ben mi? Senin kadar yürüyemiyorum.
He.
Sen 10 yürüyorsan ben 8-7 anca yürüyebiliyorum.
O yeter ama sana.
Yetiyor he.
Sen kaç? 85 yaşındasın.
Benim yaşım ne ki? Ben 25-30 yaşındayım. Sensin. Sen, yaşlı sensin. Sen.
Bak hele şey de bizi güldürüyor baba. <laughs> Ben biraz daha yürüyeyim mi?
He.
Sen beni bekler mi?
Yukarıdan bak bak.
Heh.
Yukarıdan şöyle gidip gene ya şurada kavuşacağım.
Sen oturacağım biraz.
Yok şurada otururum şurada.
Tamam, ben seni o zaman bulurum.
He. He.
Hadi görüşürüz.
Orada. Dolan gel orada buluruz.
Tamam.
Gelin benim üstüme zaten.
Tamam.
Karaldım biraz.
Tamam, sen otur biraz.
Evet, şimdi ben yalnız yürüyorum. Babam oturuyor. Arkadaşlar anneme defnettik. Bir hafta oldu. Ay. Yalan dünya işte. Arkadaşlar şurada hep çöp dolu. Göstereyim size. Burada bir dere var. İçine çöp atmışlar. Yani çöpü niye atıyorlar buralara onu da anlamış değilim. İşte böyle Talas Belediyesi oraya çöpünü bırakmış. Şu güzelim parkı kirletiyorlar. <laughs> Yürüyüşe mi çıktın baba?
He?
Yürüyüşe mi çıktın?
He.
Nereye yürüyeceksin?
Parkta dolanacağım. Şey, parkı var ya.
He, ne parkı?
Neydi onun ismi? Tamam, bir adam vardı ya. Milletvekili.
He, Muhsin Yazıcıoğlu Park.
Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'na. Orada her zaman gezerim ben.
Ne güzel abi. Öyle hep gezmeye devam et.
He.
Ben şimdi bugün gidiyorum.
Heh. Akşamına gideceğiz sen Allah izin verirse. Güle güle git, güle güle gel.
İnşallah.
He.
Sen de kendine iyi bak.
Ben bakarım. Şimdi ben öyle daraldığım, manaldığım işte böyle üzgün, çok üzgün oldum. Üzgün olduğum zaman elim ayağım tutmuyor. Ne yaptığımı bilemiyorum.
He.
Ondan oluyor yani. Yoksa avrat gidiyor ne ki? Gelir biri gider, biri gelir, biri gider. Bu da konuşmadan olsa diye söylüyor.
<laughs>
<laughs> Mesela cayır cayır yanıyorum birinin arkasına. Vallahi billahi yanıyorum bak.
Margadı cennet olsun, yattığı yer nur olsun.
Amin, amin, amin. Allah kurban olduğum Allah.
Allah sana hepimize sabırlar versin.
Ne dile varsa versin Yüce Allah'ım. Öksüz, öksüz.
He.
O benim öksüzüm. Kimsesizim benim. Kurban olduğum Allah yardım et ya Rabbi, kurban olduğum Yüce. Daha söylüyor, kurban olduğum.